Yaklaşık 1,5 yıl önce Şubat 2024'te 5 yıllık hayvancılık yol haritamızı açıklamıştık. O yol haritamızda yeni destekleme modellerinden üretim planlamasına kadar, aile işletmelerinin güçlendirilmesinden verim ve kaliteyi artıracak birçok projeye kadar geniş bir vizyon ortaya koymuştuk. Bugün memnuniyetle ifade edebilirim ki bu yol haritamız adım adım hayata geçiyor, geçmeye de devam edecek inşallah. Örneğin ilk kez açıkladığımız 3 yıllık destekleme modeli sayesinde damızlık materyalde çok önemli bir mesafe kat ettik. Hedefimiz dişi damızlık materyalin ari işletmelerimizden karşılanmasıydı. Bu özellikle verimli ve kaliteli üretim anlayışımız için çok önemli bir başlıktı. Şükürler olsun ki sütçü ırklarda dişi sperma kullanımı oranı da bu süre içerisinde yaklaşık %25 artmış durumda. Bu ülkemiz için son derece umut verici bir sonuç. Bu veriler süt hayvancılığında istenilen hedeflere adım adım ulaştığımızı, kaliteli süt üretiminin de aynı minvalde arttığını gösterir bir sonuç.
Bakan Yumaklı, Ankara'nın Polatlı ilçesinde bulunan bir besi çiftliğini ziyaret etti. Yeni hayvancılık projesi ile ilgili basın açıklaması düzenleyen Yumaklı, sütçü ırklarda dişi sperma kullanımı oranının şimdiden %25 seviyesine yükseldiğini belirtti. Aynı zamanda Güçlü Besi Güçlü Üretim projesini duyuran Yumaklı, 2026'dan itibaren her yıl ortalama 200 bin baş hayvanın üreticiden karşılanacağını ve ülkeye getireceği yaklaşık kazancın 8 milyar lira civarında olacağını açıkladı.
Hayvancılık yol haritamızı açıklarken bu sektörde çok önemli değişikliklerin olması gerektiğini düşünerek bu yol haritasını belirlemiştik. Etçi ve sütçü hayvan özelliklerini, bunun sahaya yansımasını ve her iki türden de alacağımız verimi azami noktaya taşımak bizim başlıca hedefimizdi. Yani anlaşılır bir dille söyleyecek olursak, süt hayvancılığı ile besi hayvancılığını birbirinden ayırıp sütü sütçü ırktan, eti de etçi ırktan elde etmekle ilgili bir yol haritasının başlığıydı bu. Süte dönük bir işletme kurup bundan da bir et faydası sağlamak isterken bundan dolayı oluşan verimsiz durumu engellemekle ilgili de bir sonuç almamız gerektiğini ifade etmiştik. Ben bu noktada süt üretiminde herhangi bir sorunumuz olmadığını, hatta süt arzımızın fazla olduğunu buradan ifade etmek istiyorum.
Kırmızı ette ise ana hedefimizin yerli üretimi geliştirmek ve gündemimizden ithalat konusunu çıkarmak olduğunu farklı platformlarda ifade etmiştik. Buradan tekrar altını çizerek belirtmiş olalım. Bu hedef doğrultusunda hayvancılık yol haritamızın bütün başlıklarını teker teker hayata geçirmeye başladık. Bunlardan en önemlisi ihtiyacımız olan kadar kısmını özellikle besilik materyalde Et ve Süt Kurumu tarafından karşılanması konusuydu. Bunun sebebi de devletin kontrolünde yapılacak olan bu ithalatın piyasa regülasyonu sebebiyle yapılması, bu gerekçenin dışında herhangi bir gerekçeyle hayvan ithalatının olmamasını sağlamaktı. Çünkü hangi sayıda, yani ne kadar ihtiyacımız var, hangi dönemlerde ihtiyacımız var, bunun planlamasını yapmak tek bir kurumun, yani Et Süt Kurumu'nun uhdesine verilmiş oldu. Bunu yaparken tedarik edilen hayvanların ülke içerisindeki dağılımını da özellikle çok dikkatli bir şekilde takip ettik. Çünkü belli bölgelere ya da belli işletmelere gitmesi değil, bunun bütün Türkiye'deki besi üretimi yapan firmaların, işletmelerin eşit bir şekilde alması, bu dağılımın sağlanması önemliydi. Bugün geldiğimiz noktada hamdolsun bu adımımız sahada üreticimiz tarafından memnuniyetle karşılanmış durumda. Zaten piyasada da bunun etkisini hep birlikte görmüş oluyoruz. Burada asıl amacımız yerli üretimin artırılmasına dönük projelerimizin ortaya konması. Bunu bir kez daha ifade edelim. İlk olarak hangi tür hayvancılığın ülkemizin hangi bölgesinde yapılması gerektiğiyle ilgili bir çalışma idi. Bunu gerçekleştirdik ve süt bölgeleri, besi bölgeleri belirledik. Bunu neye göre belirledik? O bölgedeki illerimizin su varlığı başta olmak üzere besilik materyal üretebilecek kabiliyete ve kapasiteye sahip olmaları, mera varlığı ve benzeri gibi konular. Bu illerde besi materyali üretecek olan üreticilerimize hayvancılık yol haritamızda belirttiğimiz ve daha sonra da destekleme sistemimize ilave ettiğimiz devlet tarafından verilecek ekstra teşviklerin ve desteklerin olacağını duyurduk. Bu bölgede üretilen etçi ve kombine ırk buzağılara da %50 daha fazla destek vermeye başladık.
Öte yandan Bakan Yumaklı, hayvancılıkta üretimi geliştirme projesiyle Et ve Süt Kurumu'nun tedarik ettiği anaç hayvanların Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nün Şanlıurfa ve Iğdır'da damızlık merkezi olarak hizmet verdiğini ve anaç hayvanların sayısının arttığını dile getirdi.
Diğer taraftan ülkemizin anaç hayvan sayısındaki artışa ihtiyacı var. Bunu hem bugün için söylüyorum hem de gelecek projeksiyonları için söylüyorum. Dolayısıyla hayvancılıkta üretimi artırma projesiyle Et ve Süt Kurumu'nun tedarik etmiş olduğu anaç hayvanların Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü TİGEM'in Iğdır'daki ve Şanlıurfa'daki çiftliklerini yerleştirmek ve buraları damızlık merkezi haline getirmekti. Çok şükür bugün hayvansal üretimimizin adeta fabrikası olan anaç hayvanların sayısının arttığını, buralardan doğan buzağılarla yeni sürüler oluştuğunu ve TİGEM'in de anaç hayvan tedariği konusunda artık belli bir noktaya geldiğini memnuniyetle ifade etmek istiyorum. Bir başka projemiz Kırsalda Bereket Hayvancılığa Destek Projesi'ydi. Yine TİGEM bünyesindeki kaliteli etçi ırk damızlıkları üreticilerimize uygun şartlarda vermeye başladık. Üreticilerimiz ilk buzağılarına kavuşmaya başladılar. Bunları takip ediyor arkadaşlarımız. Bu projeye etaplar halinde devam edeceğiz. Yani ne kadar ihtiyaç varsa o kadar devam edeceğiz. Ben inanıyorum ki bu proje bizim etçi ırk hayvanların artması konusunda çok önemli bir dönüm noktası oldu olacak. Bu projenin sadece Et Süt Kurumu yani devlet eliyle değil aynı zamanda sektörün de bu projeye dahil olması konusunu çalışmıştık. Türkiye Kırmızı Et Üreticileri Birliği ile TİGEM arasında aynı Et Süt Kurumu ile olduğu gibi bu projenin gerçekleştirilmesiyle ilgili bir çalışma var. Bu da yayılımı sağlayacak son derece önemli bir husus. Bir başka projemiz bugün burada kamuoyumuzda paylaşacağız. Bu da Güçlü Besi, Güçlü Üretim Projesi. Bu projedeki ana amacımız konuşmamın başında ifade ettiğim gibi sütçü ırk popülasyonunda oluşan fazlalığın bir kısmından etçi ırk yavru almak, buzağı almak. Burada süt üretimimizin omurgasını oluşturan yüksek damızlık niteliği taşıyan sütçü ırklarımızı yine tutuyoruz. Bunun altını özellikle çizeyim. Çünkü bu konu yanlış anlaşılmaya açık bir konu. Onları adeta birer gen bankası olarak koruyoruz, korumaya devam edeceğiz.
Bunların dışında kalan soy kütüğüne kayıtlı olmayan, sayısı yaklaşık 1 milyona yakın olan sütçü dişi sığırlarımızı etçi ırklarla melezleyeceğiz. Yani tamamen yine söylüyorum, soy kütüğüne kayıtlı değil, yaklaşık 1 milyona yakın. Böylece sütçü ırka göre daha fazla ve kaliteli et üreten hayvanları, buzağıları elde etmiş olacağız. Üreticilerimizin bu manada gelirlerini artırmış olacağız ve yine ithalatla ilgili konunun gündemimizden çıkması için bu da önemli bir dönüm noktası olacak. Bu proje zorunlu bir proje değil. Üreticilerimizin isteğine bağlı bir proje. Elinde süt verimi istediği düzeyde olmayan ve soy kütüğüne kayıtlı olmayan hayvanları olan üreticilerimiz bu projeye kendi isteğiyle girebilecekler. Peki ne olacak burada? Suni tohumlamayla, yani sütçü ırk hayvana etçi ırk sperma kullanarak bu projeye dahil olmuş olacaklar. Peki biz ne yapacağız devlet olarak? Biz de burada üreticilerimize, onlara destek vererek bu projenin sorunsuz bir şekilde tamamlanmasını sağlayacağız. Etçi ırk spermasıyla doğan her buzağıya devlet olarak, bakanlık olarak ilave destek vereceğiz. Dolayısıyla üreticimiz buradan iki kez kazanç elde etmiş olacak. Bu adımlar sayesinde bizim öngörümüz 2026 yılından itibaren 200 bin yeni etçi ırk hayvanı kendi üreticilerimizden karşılamış olacağız.